Şimdi başladı mı? Başladı. Evet başladı. Şimdi. Aleykümselam, ben MAKARhurtm. Bugün e, uzun zaman sonra ilk defa bir adamakıllı video çekebileceğim. Yanımda Umut var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi bugün Valorant oynuyoruz. Şimdi şu taktik ayıya bayağı az kaldı. Onun için şu ultini kullan görevini kasıyorum. Hani benim olacaksın bugün. Bugün olmazsa da şey alacağım işte yakın zamanda.
İstersen ara sıra ben de oynayabilirim. Taşırım yani seni.
Tamam. Şimdi ben benim bilgisayar taş gibi oynatmıyor. Hiçbir şey yapmıyor benim bilgisayar. Arkadaşıma geldim. Onun bir, o da bir bilgisayar almış. Daha yeni ne kadar oluyor?
He?
Ne kadar oluyor sen bilgisayar yeni? Ya.
Hmm, Ocak'ta aldım.
Ocak'ta olan dört ay, dört ay, dört ay oluyor ya. Şimdi ben şey düşündüm. Takımlarım kanında daha hızlı kasarım diye düşünüyordum. Ama tam gazla altı yüklü karakterler bence daha iyi kasılır. Phoenix ve Reyna'dan bahsediyorum burada. Phoenix mi daha iyi olur, Reyna mı?
Hmm, Reyna'nın körü de iyi ama Phoenix de iyi.
Phoenix'in
Phoenix ama Phoenix'in can ama ikisi de eşit gibi ya.
Aa bak şimdi
Ama şimdi Reyna'yı düşünürsen o şey yapabiliyor. Hemen süblimleştirebiliyor. Süblimleştirebiliyor.
süblimleştirme. <laughs> Neyse ben tam gazdan ee, Reyna alacağım galiba. Reyna da hiç oynayamam ya.
Yani can, işte mermi yemiyor, can yemiyor. Can yemiyor.
Can yemiyor. <laughs> Ben Reyna hiç oynayamıyorum ama ikisini oynarım ben. Gece pazarımda da iki tane Oni. Oni Vandal, Oni Phantom. Oha, bunlar mı varmış? Nebula Şerif, Nebula Guardian.
Ben açtım gece. Ya ben açtım gece pazarını ya.
Karşılaşma bulundu.
Şimdi e, e, e. Time Ball Player üç Loren sadece e, bakalım şimdi. Sadece yağmacıymış. Şimdi e, Reyna ve Phoenix'ten demiştik. Reyna ve Phoenix mi? Phoenix ya, vazgeçtim.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Şimdi bu da adam vur, ulti köşe topla, ulti bas. Bu kadar. Bak şimdi dur.
Ding dong, ding dong.
Şey.
Ne?
Aa, Phoenix daha iyi oynuyor şimdi. Bak. Reyna'ya Reyna'ya ultiyi basıyorsun ya.
Phoenix'in hı.
Ya tur sonuna kadar ya da
Ölünce.
evet ya tur sonuna kadar ya ölünce. Bunda sadece ölünce ya da süresi bitince. Yani ultiyi bastıktan sonra aynı tur içinde ultiyi kasmaya devam edebiliyorsun. Burada daha hızlı ulti kasma ya da bu arada ben videoyu nasıl duraklatacağım ya? Ha, şu duraklat. Hangi tuş?
Oh.
Dur ayarlar.
Kısa yollar. Yayını yayın yok. Kaydı başlat, bunu F beş yapıyorum. Kaydı durdur F altı, kaydı durdur F yedi, uygula. Tamam.
Yalnız kayıt varken şey yaptım.
Şimdi bir dakika lan. Ayarlar, kısa yollar. Ya kaydı devam ettir. Bunu da F beş yapayım. Oğlum oyunu bozmuş bile bu arada. Şimdi kontrol edeyim bir dakika. Şimdi F, F yediye basıyorum.
Karşılaşma bulundu.
F beşe, F beşe basıyorum. Devam ediyor.
Ey.
F altıya basmayayım, video biter. F, F yedi durduruyor. F beş hem devam ettiriyor hem de videoyu kökten başlatıyor. Şurada Phoenix ile kilitleyeyim. Reyna kilitler çünkü.
Ya, ma, tur bitti, ne oldu, kim ajan mı seçmedi?
Ee, şimdi F beş kaydı başlatıyor. F altı kaydı e, duydu, durduruyor. Ona basmayacağım o yüzden. F yedi hem duraklatıyor. E, F beş aynı zamanda duraklattıktan sonra bir daha başlatıyor. Ve son kontrolleri yaptım. Tamam. Başlayabiliriz. Az önce kaydı durdurdum ben yanlışlıkla.
Ne of, neyse bir şey olmaz ya.
CapCut'la birleştirebilir miyim lan acaba?
Kim tutma. Ben, ben yaparım bir şekilde.
Oğlum F altıya basmayacağım dedikten sonra F altıya bası, basış çekti. Dur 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 dur. Ayarlar.
Cidden bastın mı?
Şimdi kısa yollar.
Sen şu an şey yaptın yine.
F beş.
F altı yaz.
Ee, şu dur. Dur. F kaydı durdur.
Kayda başla, devam ettirme.
F sekiz olsun. Duraklat. F altı bu yine F beş şimdi.
Hayır, ikisi de F beş olmasın.
Hayır, bunların ikisi F beş bence mantıklı.
He.
Şimdi bununla başlatıyoruz. Aynı zamanda devam ettiriyoruz.
Sen bir daha başlat bence.
Bu duraklatıyor. Şu bunda yok. Şu bitiriyor. Tam burada biraz uzak yaptım. Daha iyi şey olabilir. Son kontroller. Tamam, iyi. Tamam. Bunu inşallah CapCut'ta birleştirebilirim videoyu ya. F sekize koydum. Biraz daha uzak bana. <laughs> F bire mi koysaydım? O kadar da değil ya. Şimdi bizim ka- kazanma istatik istatistiklerimiz daha iyi gibi. Hmm. Tamam. O zaman
Şimdi gidip destan yazalım.
başladık şimdi.
Aha.
Bir göstereyim ben ya.
Abi.
Aa, aa tam gaz olduğu için iki yük kendi kendine doluyor bile. dört kill alsam ya da ulti küresi toplasam bile yetiyor yani.
on beş Mayıs.
Nasılsınız? İyi. Sen.
Klavyede çok kalın sesler çıkıyor.
Karşıya da yazalım. İyi oyunlar diye.
Küfürsüz bir oyun.
Allah'ınızın amına götüne basarım şimdi.
Of, Clove. Clove vallahi küfür mü etti?
Ne?
Tövbe tövbe, şunu alırım ben bu arada.
Allah küfür mü etti o?
Rap oynayacağım zaten.
Edenler ahirette cehennemde yanacaklar ki zaten.
Hedef yerde. Silah var.
Ya boşver ya.
Daha çok benden oluyor o yüzden. Dostlar.
Ah.
Bak seni izliyorlar Rıdvan.
Fatih ya da Yitik Fatih ya da şey sandım, Sirpunk sandım.
Herkes herkes niye seni izliyor?
Bir düşman kaldı.
O Spike burada. O çok iyi.
Spike ortada düştü.
Şey kör atmaya çalış.
Oğlum. Burada.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
La.
Ultim hazır.
Oo yağmacı şerif.
Çok iyi bir bilgisayar olunca çok fena oluyorsun değil mi?
Şu Reyna'yı mıhlayalım. Ekip ruhumuz
Oğlum F.
Püskürtelim.
Kör.
Yakar!
Ya nasıl lan?
Kör at bence.
Yakar!
Ana. Eğimim şaştı anasını.
Hala silmedim bu arada.
Helal lan.
Ölümlüler korkun benden.
Alo, abo adam ace atmış. Ben de ace attım size hesapta.
Bu yarının son turu.
Harca şunu.
Hatta iki kere.
Mezara mı götüreceksin?
Tamam.
Kendi hesabımda üç.
Ben bu Champions Phantom'ın animasyonlarını bayılıyorum. Bu arada videoyu başlatmıyormuşum gibi geliyor. Sonra zor kalıyoruz.
Ne görecekler?
Hı.
Reyna'dan mükemmel bir giriş.
Bir açıyorlar.
B'de düşman görüldü.
Rushing.
Aa.
Direnme.
Rush.
Oğlum adam iyi oynamış lan.
Ah. A'da klon var. A'da ölmüş ya.
Düşman saldıran Spike A'da düştü.
Bazen kendimi sorguluyorum ya.
Niye?
O adamı nasıl bulamadım mesela yani.
Nasıl bu?
Benim bileğim, bileğim ağrıyor ki.
Ya.
Ah.
Ben o zaman kendi
Bileğim ağrıyor.
Duman atıyorum.
klavyem.
Bileğim ağrıyor, alaka seviyesi.
Taraf değiştiriliyor.
Bekle, eğim ne alakası var?
Ee, tamam.
Acayip havamdayım. Hadi siz de
on sekiz,
Oğlum
bana yetişin canım.
on sekiz.
bilek ağrıyınca eğim değişemez mi?
Bu ne oğlum?
Oğlum senin bilgisayar Phoenix'i Ultra Zenci Pro Max yaptı. Oğlum. <laughs> Oğlum senin bilgisayar nasıl lan? Oğlum aydınlığa geçiyorum.
Oğlum R G X'ler gibi bir şeyler var.
Aydınlığa geçiyorum. İdare eder, karanlığa geçiyorum.
Neyse neyse zengi, zengiler e, zengileri kötülemek kötüdür. Zengiler kötüdür diyordum az, az kalsın. Oğlum düellocular ta- taşımaz lan gerçi yanım. Spike taşımaz diyecektim gerçi niye taşımasın?
Gidiyorum.
Hadi yapalım.
He.
Böyle.
Aa, ben geçen ultiyi basamadım.
Sahte ışınlanma.
Doğru. Şunu şey yapalım.
Senin amacın ulti basmak değil mi?
Yoru ne yapıyor lan?
Yem çıktı.
Helal. Aa dur.
Açık bir ortama hemen yat çünkü bak benim gibi aynı stratejiye sahipsin.
Spike yerinde.
Hemen. He.
Evde şimdi şey olurdu ya.
Ben şuraya Reels kaydedeceğim ya biraz.
Tap bir bassana, bir tap bassana Rıdvan.
Ne?
İki saniyede gitme. Aa, aa, ikincisi.
Oha, kulava bakalım.
Karşılaşma M V P karşılaşmada olarak üçüncüsün şu an.
Patladı.
Link.
Bir düşman kaldı.
Kafada.
Tertemiz.
Hocam.
Uzaktaki adamı vurdun ya.
Neydi şimdi çocuk oyunu gibi?
Ha burada şey. Aa!
Son sayı.
Önündeki adamı vuramayı.
Dur.
Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselişini buradan.
Yine mi Allah'a küfür etti ya?
Yok, bir daha yapayım. Bir daha raporlayayım. Ne olur ne olmaz. Raporlamadı da.
Allah.
A'ya gidelim. Şimdi A'ya gelmezler diye düşünüyorum.
Bence bence yetenek al.
Elim kolum sallaya sallaya girsem mi? Ne yapsam?
Aa, gelebilirler.
Dur. Şimdi fikir. Ee, fikir, fikir ne lan?
Yetenek al bence şimdi.
Fikir, plan.
Bence şey yap.
Bas gaza, bas gaza.
Duvar at oraya.
Şuradan şey yapacağım. Ee, küreyi alacağım.
Duman indi.
Güzel al, ulti bas.
Ultim hazır.
Sonra gideceğim, Spike'ı kuracağım.
O aynen mor B.
Aynen, elimi kolumu sallaya sallaya giriyorum ya.
B mid. B ve mid gidiyor bunlar.
A'da düşman görüldü.
O kadar da elimi kolumu sallaya sallaya değilmiş.
Spike yerinde. Gözlere dikkat. Ha?
Lan o nasıl öldü lan?
Kuvvet işareti burada.
Göğsüne soktum. Galiba canı azdı. Aynen bir Ahmet Kaya şey yapmış.
Ahmet Kaya.
Asist ya.
Helal lan Ahmet. Ahmet abi, Ahmet dayı.
Dayım.
Dayı. Lan ben yetenek almayı unuttum.
Ya ulti. Ben de diyorum sana yetenek al, yetenek al.
Hadi biraz hareket.
Yetenek almayı unuttum ben az önce.
Ne zaten o tur bitti ki.
Bir düşman kaldı.
Keko. Keko nerede?
G G.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Neyse boşver. Boşver. Hadi bakalım. Oğlum kaç iki ulti basabildim. Üç gerçekti. Gelemedi.
Sen varsın abi.
Şimdi sen oynamak istiyor musun Umut?
Olur. Bana fark etmez. İstersen sen de oynayabilirsin.
Yok ya, sen oyna.
Peki. Biraz oynayayım.
Aa dur, ben e, görevi yapmaya çalışırken e, görevi yapamadan bunu açacağım galiba. Neyse biraz Umut oynasın bakalım.
Kaydı.